Bilimsel Gündem. Abdi İbrahim'in hazırladığı Bilimsel Gündem'in on dördüncü sayısına hoş geldiniz. Tıp dünyasındaki güncel gelişmelerin özetlendiği bugünkü programımızda sizlere yaşlılık ve beslenme ilişkisinden, kayak sporu ve depresyondan, Alzheimer ve gündüz uykusundan bahsedip bu makalelerden yaşlılık ve beslenme ilişkisiyle ilgili uzman görüşüne yer vereceğiz. Ardından iz bırakanlar köşemizde Türk tıp doktoru ve klasik Türk müziği sanatçısı olan Mehmet Alaettin Yavaşcayı tanıyacağız. Başlıyoruz. İlk haberimiz Aging Research Reviews dergisinde Mayıs ayında yayınlanan inflamasyon yani iltihap durumunun yaşlılıkla ilgisinin araştırıldığı ve beslenme ile ilgili önerilerin olduğu makaleden olacak. İltihaplanma olarak adlandırılan durumun yaşa bağlı birçok hastalığa ve yaşlanma sürecinin ilerlemesine önemli ölçüde katkıda bulunduğuna inanılmaktadır. İltihaplanma ve beslenme arasındaki etkileşim hakkında bilinenleri değerlendirmek amacıyla yayınlanan bu incelemeye göre, Akdeniz diyeti de dahil olmak üzere sağlıklı diyetlerin iltihaplanmayı doğrudan etkilediği görüldü. Sağlıklı bir diyetin bileşenleri arasında tam tahıllar, sebzeler ve meyveler, kabuklu yemişler ve balıkların daha fazla alınması daha düşük iltihaplanmayla ilişkiliydi. Bağırsak mikrobiyatasının dengesinin bozulması da yaşlanmayla ilişkili sağlıksızlığa ve iyi olma halinin bozulmasına katkıda bulunmaktadır. Şimdi bu konu ve makaleyle ilgili uzman diyetisyen Ece Dizer Yalçın'ın görüşlerine yer vereceğiz.
Bağırsak florası mikrobiyota olarak adlandırılmaktadır. Mikrobiyota insan hayatında önemli bir yere sahiptir. Bağışıklık hücrelerinin olgunlaşmasını ve bağışıklık sistem fonksiyonlarının normal gelişimini sağlar. Bağırsaklarda yaşayan bağışıklık hücreleri mikrobiyota bozulduğu zaman eklemler de dahil olmak üzere tüm vücutta iltihaplı hücreler meydana getirme yeteneğine sahiptir. Yaşın ilerlemesi, kullanılan bazı ilaçlar, çevresel faktörler ve sağlıksız beslenme ile mikrobiyota zaman içinde bozulmaktadır ve bu durum Obezite, romatizmal hastalıklar dahil birçok kronik hastalığa sebep olabilmektedir. Yapılan çalışmalar bağırsak florasındaki bağışıklık hücrelerinin desteklenmesinde lif içeriği ve sağlıklı yağ içeriği yüksek, sebze, meyve, zeytinyağı, balık, tam tahıllı gıdalar ve çiğ kuru yemişlerden ağırlıklı beslenmenin fayda sağlayabileceğini göstermiştir. Bu durumda iltihap oluşumunu azaltıcı ya da engelleyici bir rol oynar.
Şimdi gündemin diğer haberine geçelim. Araştırmacılar kayak sporunun depresyon görülme ihtimalini azaltıp azaltmadığı sorusunun cevabını belirlemeye çalıştılar. Psychiatry Research'te yayınlanan çalışmaya göre ultra uzun mesafeli bir cross kayağı yarışına katılımın daha düşük depresyon riskiyle ilişkisini araştırmak için üç yüz doksan beş bin üç yüz altmış dokuz kişi yirmi bir yıl boyunca takip edildi. Bu kayakçılarda depresyon riski kayak yapmayanların neredeyse yarısına göre daha düşüktü. Erkeklerde daha yoğun egzersiz, daha düşük depresyon insidansı ile ilişkilendirildi. Egzersiz yoğunluğunun kadınlarda depresyonu etkilemediği görüldü. Hem erkek hem de kadın kayakçıların depresyon insidansının kayak yapmayanlara göre daha düşük olduğu sonucuna varıldı. Bu haftanın iz bırakanlar köşesinden önce son haberimize geçelim. Gündüz uykusunun Alzheimer'la ilişkisi araştırıldı ve bu çalışma Alzheimer and Dementia Journal'da yayınlandı. Yeni yapılan bir çalışmada bin dört yüz bir kişide gündüz şekerlemesinin Alzheimer'la olan ilişkisi on dört yıllık takip süresi boyunca incelendi. Yaşlı yetişkinler yaşlanmayla birlikte daha uzun ve daha sık şekerleme eğilimindeyken, Alzheimer tanısının da şekerleme süresi veya sıklığındaki yıllık artışları ikiye katlayarak bu değişimi hızlandırdığı görüldü. Daha uzun ve daha sık şekerleme Alzheimer riskinin artmasıyla ilişkilendirildi. Çok fazla gündüz uykusu ve Alzheimer arasında çift yönlü bir ilişki olabileceği veya ortak patofizyolojik mekanizmaları paylaşabileceği belirtildi. Programımızın son kısmında iz bırakanlar köşemizde Türk tıp doktoru ve klasik Türk müziği sanatçısı olan Profesör Doktor Mehmet Alaettin Yavaşca'yı tanıyacağız.
Merhaba, ben Doktor Alaettin Yavaşca. bir Mart bin dokuz yüz yirmi altıda Kilis'te dünyaya geldim. bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olarak hekimlik hayatıma başladım. İstanbul Üniversitesi birinci Kadın Doğum Kliniği'nde Ordinarius Profesör Doktor Tevfik Remzi Kazancıgil'in yanında Haseki Hastanesi'nde ihtisasımı yaptım ve bin dokuz yüz elli beş yılında kadın doğum uzmanı oldum. Sırasıyla Zeynep Kamil Doğum Evi, Taksim İlk Yardım Hastanesi ve Şişli Etfal Hastanesi'nde baş asistanlık ve şef muavinliği görevlerini yaptım. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında açılan Vakıf Gureba Hastanesi şeflik imtihanına girip imtihanı kazandım ve o tarihten bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar kadın doğum kliniği şefliği yaparak bu hastanede olmayan doğum bölümünü kurdum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında da boşalmış olan Haseki Hastanesi Kadın Doğum Kliniği şefliğine naklen atandım. Bu süreler içinde birçok kadın doğum uzmanı yetiştirdim. bin dokuz yüz seksen beş yılı bir Ekim tarihinde yine aynı hastanenin başhekimi de oldum. Sizler beni hem hekimliğimden hem de musiki yaşamımdan tanımaktasınız. Biraz da müzik hayatımdan bahsetmek isterim. Musiki hayatım doğduğum Kilis'te daha sekiz yaşındayken müzik dersleriyle başladı. Ve hayatımın her döneminde musiki ile meşgul oldum. bin dokuz yüz elli yılında açılan imtihanı kazanarak İstanbul Radyosu'nda solist icracı oldum. Zamanla Türkiye radyolarında ve Türkiye Radyo Televizyon bünyesinde danışma, denetleme ve repertuar kurullarında üyelik ve başkanlık dahil önemli görevler aldım. bin dokuz yüz doksan bir yılında ise devlet sanatçısı unvanını aldım. iki yüz seksen dört adet ödül ve birçok eserimle Türk musiki tarihimizdeki yerimi aldım. Gençlerimizden merak edenler için alaettin yavaşca nokta com'da benimle ilgili eserlerimi ve sesimi görme ve dinleme imkanı mümkündür. Geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi bir yılında ise aranızdan ayrıldım.
Bugünkü programımızın böylece sonuna geldik. on beş gün sonra yeni bilimsel gelişmeleri paylaşacağımız programımızda görüşmek üzere.
Bizleri Spotify, YouTube, Google Podcast ve Anchor resmi hesaplarımızdan takip edebilir, abone olarak yeni sayılar yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Bu program Abdi İbrahim İlaç Sanayi Medikal Direktörlüğü tarafından hazırlanmıştır. Programda bahsi geçen makaleler ve yorumlar Abdi İbrahim İlaç A Ş'nin görüşünü yansıtmamaktadır. Yayınlanmış bilimsel makalelere atıf yapılmıştır. Detaylı bilgiye w w w nokta abdi ibrahim nokta com nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz.